Tanım olarak tamamıyla vajina duvarında oluşan ter bezelerinden gelen bir sıvı, bir asit sıvısı olarak karşımıza geliyor. Bu da son dönem fakihlerinden olan Hanefi fukahasından kabul edilen merhum İbn Abidin Rahimullah'ın ifadelerini doğrulamış oluyor ki o bunu tamamıyla koltuk altı teri gibi görmüş, temiz olduğunu söylemiş, abdesti bozmayacağını, bulaşan yerin yıkanmasının gerekli olmadığını söylemiş. Dolayısıyla biz de fetva olarak sonuç olarak şöyle diyoruz. Muhtat olan, yani adet döneminde olmayan, lohusalık döneminde olmayan, hastalık döneminde olmayan bir bayanın orasında bulunan muhtat bir salgı ise bu abdesti bozmaz, onu engelleme mecburiyeti yoktur, pamuk kullanma zorunluluğu yoktur. Ama buna rağmen kullanacak olursa ki bazı ibarelerde pamukla alakalı kürsüf tabiri kullanılıyor, ifadelere yer veriliyor. İhtiyaç sadedinde kullanacağım derse bu erdemliliktir, güzeldir. Ama tabii şunu da göz ardı etmemek lazım. Bu kadın hastalıkları ile ilgilenen tabiplerin beyanına göre oradaki o salgıyı içeride hapsetmek, dışarı çıkmasını engellemek, yani oraya bir şeyin konulması bazı iltihaplara da sebebiyet vereceği, sağlık açısından sıkıntıya da sıkıntı olacağı da dillendirilmiştir. Bu konuda eğer kişinin sağlığına bir zarar yoksa kullanabilir. Ama sağlığına zarar verse kullanmaması lazımdır. Artı kullanmasını gerekli kılan, mecbur tutan bir durumda söz konusu değildir dediğimiz gibi.
Yani abdestine mani değildir.
Değildir.